Helal ediniz. Helal olsun. Helal ediniz. Helal olsun. Ankara'da TUSAŞ'a yapılan terör saldırısında 5 kişi şehit oldu. Şehit edilenler arasında TUSAŞ'ta çalışmayan tek kişi teröristlerin gasp ettiği taksinin şoförü Murat Arslan'dı. İki teröristin Kahramankazan'da bindikleri taksinin şoförünü yolda şehit ettikten sonra naaşını bagaja kilitlediği ortaya çıktı.
Medine-i Münevvere.
Arslan bugün Kahramankazan'da şehitler ölmez, vatan bölünmez sloganlarıyla son yolculuğuna uğurlandı. Şehidin Ulu Cami'deki cenaze namazına Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Genelkurmay Başkanı Metin Gürak, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Ankara Valisi Vasip Şahin, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ve bazı bakanlar katıldı. Şehidin cenaze namazını Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş kıldırdı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şehidin naaşı namazın ardından Kahramankazan şehitliğine defnedildi.
الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا.